Merhabalar efendim, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey gönlünüzcedir, her şey yolundadır. Efendim, şöyle bir soru var. E, narsisist değişti. Narsisist partnerim çok değişti. Eskisi gibi hakaret etmiyor. Acaba kıymetimi anladı. Eskisi gibi bana değer veriyor. Eskisi gibi derken ilk tanıştığınız zamanlar nasıl kendini gösteriyordu? Nasıl bir maske takıp, nasıl bir kimlik ortaya çıkıyordu? Artık o insan yine tekrardan geriye döndü gibi kafa karışıklığı olaylar var. Bir kere narsisist neden değişir? Neden değişir derken neden yine de e, iyi olmaya başlar sizinle? Narsisist şunu anlamıştır. Artık ilişkiniz e, siz bitirmişsinizdir. Siz eskisi gibi değilsinizdir. Artık toksik ilişkide kalmak istemiyorsunuzdur ve ayrılmaya kararlısınızdır. Narsisist bunu fark ettiği için değişmiştir. İşin acı tarafı şu ki sizi sevdiğinden değil, sizinle gerçekten beraber olup mutlu olmak istediğinden değil. Ee, onun tek bir amacı vardır. Sizi üzerek, sizi yıpratarak kendisini beslemek. Ve sizin gideceğinizi anladığı anda size iyi davranarak sizi tutabilmektir. Yani başka bir şey yok. Ne, ne yazık ki ne kadar üzücü olsa da bunu bilmek zorundayız. Şimdi çok e, yakın çevremde olan olay, kadın e, ayrılmak istiyor partnerinden. Adam narsisist kişilik bozukluğuna sahip. Artık mahkemeye ver ve ayrılıyorlar. Bir anda adam çok değişti, çok iyi olmaya başladı. Ve kadın düşünüyor ki acaba geri mi dönsem, vaz mı geçsem? Çünkü o kadar iyi davranıyor ki ben ona eskisi gibi yemeğini önüne koymadığım halde, çayını vermediğim halde, çamaşırını yıkamadığım halde bana hala iyi davranıyor. Neden? Neden ben gitmek istediğim zaman bana bunları yapıyor? Neden ben her şeyi feda ederken, her şeyi ona adamışken bana iyi davranmıyor da? Onun da zaten amacı bu. Kafa karışıklığı yaratmak sizin kafanızda. Sakın bunlara kanıp da acaba kalsam mı diye, eğer kalırsam bu böyle devam eder diye düşünmeyin. Çünkü bunun bir garantisi yok. Çünkü karşınızdaki bir narsisistik kişilik bozukluğuna sahip bir birey. Onun amacı zaten size iyi davranarak sizi tutabilmek. Kendi egosunu besleyebilmek. Hatırlarsanız daha önceden ilk tanıştığınızda nasıldı? Aynen bu şekilde davranmıyor muydu? Aynen bu şekilde kibar, aynen bu şekilde medeni, aynen bu şekilde açık görüşlü, aynen bu, bu, bu şekilde size değer veren, sizi seven, el üstünde tutan birey değil miydi?
Evet böyleydi. Peki ne oldu da değişti? Siz ona güvendiniz. Siz ona kendinizi teslim ettiniz. Böyle bir insanla beraber yola çıktınız. O bunları fark ettiği anda maskesini çıkardı, gerçek bir kimliğini ortaya koydu. Şimdi yine aynı senaryo tekrarlanıyor. Siz bırakıp terk etmek istiyorsunuz. Çünkü katlanamıyorsunuz. Bu ilişki size iyi gelmiyor. Sağlıklı bir ilişki içerisinde değilsiniz. O adam tekrar ilk taktığı maskeyi tekrardan takıyor. Yine iyi davranıyor. Ama şunu unutmayın. Bu iyi davranışlar sizin lehinize değil aleyhinize olacaktır. E, ilişkiniz ne kadar düzeyde bilmiyorum. Çünkü narsisistlerin de birkaç çeşitleri var. Bir düşünün, bir oturun. E, gerçekten değiştiğine inanıyor musunuz, inanmıyor musunuz? Bir kağıt, bir, bir kalem alın, yazın oraya. İlişkinizin pozitif taraflarını, ilişkinizin negatif taraflarını, yani e, ilişkinizin en başından sonuna kadar neler iyi yönde ilerledi, neler kötü yönde ilerledi ve siz kendinizi nasıl hissettiniz? Biliyorum, anlıyorum. Narsisist bir partnerlerle ilişkide o, e, olduğunuz sürece insan kendini unutuyor. Çünkü her şey onun dediği, her şey onun istediği, her şey onun düşündüğü gibi ilerlediği için genelde kurbanlar kendini unutuyorlar. Ne istediklerini unutuyorlar. Neyi sevdiklerini unutuyorlar, neyi sevmediklerini unutuyorlar. Her şeyi dünyada o varmış gibi kurbanlar öncelik onu tutmaya başlarlar. Lütfen bunu bir kenara bırakmaya çalışın. Her şeyi belgelendirin, kağıda yazın. İyi mi kötü mü? Değiştiğine inanıyor musunuz, inanmıyor musunuz? Hatta birçoğu e, çok da fazla bir karşılık göstermezler. Tamam, mahkemeye başvuruldu, ayrıldınız. Çok daha iyi davranmaya başlarlar. Biliyor musun, bir gün işte e, mahkemeden haber aldım, şöyle olacakmış, böyle olacakmış. Merak etme, her şey senin istediğin gibi olacak. Yani senin mutluluğun benim için önemli diye yalan söyleyebilirler. E, bunu yapma amaçları da sizin mahkemede ne söyleyip neyi söylemeyeceğinizi merak etmesi. Biliyorsunuz ki narsisistlerin en önemli özelliklerden bir tanesi her şeyi avucun içinde tutabilmek, her şeyi kontrol altına alabilmek. Bu şekilde mahkeme sürecinde kontrol altına almak istiyorlar. Onlar size yalan söylüyorlar, savcıya yalan söylüyorlar, avukatlarına yalan söylüyorlar, hakime yalan söylüyorlar, herkese yalan söylüyorlar. Sakın ha söyleyecekleriniz hakkında konuşmayın. Veya ona kötü bir şey söyleyecekmişsiniz gibi de hissini de vermeyin. Veya fikriniz değişip de onun her istediği gibi eskisi gibi olacak duygusunu da yaşatmayın.
Bunlar çok önemli. Değiştiğine gerçekten inanmak istiyorsanız biraz daha sürdürün. Biraz daha devam edin. Bir bakın bir noktada narsisist kopacaktır. Artık maske takmak her zaman bir yüktür, bir ağırlıktır. Ne zamana kadar rol oynarsın? İnsan yoruluyor çünkü. Bir anda yine eski kendisi, eski narsisist ortaya çıkabilir pat diye. Eğer böyle bir şey yaşarsanız da şaşırmayın. Çünkü narsistlik kişilik bozukluğuna sahip bir partnerle birliktesiniz. Ee, madem mahkemeye çıkacaksınız, duygusal duygusallığa yol vermeyin. Her şey belgeli, yazılı olsun. Çünkü onlar sizin çok kafanızı karıştıracaktır. Çok kafa karışıklığı yaşayacaksınızdır bu süreç içerisinde. Sizi ne kadar sevdiğini, ne kadar artık kıymetinizi bildiğini söyleyeceklerdir. Vaktiyle kıymetini bilemedim, ben körmüşüm diyeceklerdir. Bunlar hepsi yalan. Yani bunlar sizi gerçekten kıymetinizi anladıkları için değil, biraz daha devam ettirebilmeleri için. Peki şöyle bir soru var. Hiç mi bu narsisist benden kopmayacak? Hiç mi ayrılamayacağız yani? Ayrılacaksınız ne zaman ki kendine başka bir kurban bulduğu zaman. İşte o zaman o sizi terk edebilir. Ama kendine bir kurban bul, bu, e, bulmadıkça saplantılı bir şekilde ilişkiyi sizinle sürdürmeye devam edecektir. Yani değişmesine hemen kanmayın. Birazcık daha zaman tanıyın. Bırakın birazcık daha siz böyle devam edin. Bir e, o şekilde görebilirsiniz ne kadar o bu şekilde sürdürebilecektir. Çünkü bir gün değilse bir gün maskesi düşecektir. Rol yapma insanı yorar. Efendim eğer bir sorularınız varsa e, veya yaşadığınız bir olay varsa bize yazın. E, benimle de iletişimde olabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sakın kendinizi yıpratmayın, üzmeyin. Bunlar çok önemli. Güçlü kalın. Size iyi gelen insanlarla iletişimde olun. Hemen kanmaya müsait olmayın. Artık eski siz olmayın. Yaşadıklarınız sizin için bir tecrübe olsun. Yaşadıklarınızdan iyi bir şey öğrendim. Bu tarz kişilik bozukluğu ne yazık ki insanlarda varmış, sayende tanı tanıdım deyin. Ama kendinizi neden ben, neden ben böyleyim diye üzmeyin. Bir tek siz değilsiniz, milyonlarca böyle insan var. Ama böyle kötü insanları görerek de belki de ileride karşımıza çıkacak iyi insanların kıymetini bilmiş oluruz. Siz siz olun, öz saygınızı yitirmeyin efendim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle efendim.